Are you ready to magic?
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zillerin, oynar çingenem. Savurur saçlarını esen rüzgarla, bir deli sevdaya salar çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem. Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingenem. Savurur saçlarını esen rüzgarla, bir deli sevdaya sar çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem. Çingenem.
Çıkartmayın, çıkartmayın. Çıkartmayın.
Arkını tuttum.
Tutun, tutun, atın, atın, atın. Helalsiniz. Öldü bu, bu burada öldü bu.
Arkını tutuyorum, arkını tutuyorum.
Tamam, öldüm, help, help, help. Help, pot atamıyorum, help. Beyler ben ölüyorum, ben ölüyorum. Beni, beni kesti mal, mal. Mal, mallarda beni kesti salak. Gerizekalı mal çocuk. Mal ya, harbi mal bir.
Arda attım içine.
Arda Allah belanı vermesin, beni niye kesiyorsun salak çocuk?
Ben tekteyim.
Ben sana vurmadım, özürlü. Ama beni çıkarmanız lazım.
Ya bana
Ben çıkmadan bir şey yapamıyorum.
Beyler gelin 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 alo. E, Klimindeyim. Göktuğ'un klimindeyim, tekteyim.
Umut senin canın niye gitmiyor, hiç mi yedin?
Kestim bunu. Emo koş, öbürüne koş.
Umut'un enci bitti beyler, Umut'un enci bitti. Abi sizinle V S gelinmez bak, harbi söylüyorum bak, sizinle V S gelinmez. Ya adama bak gökü.
Kanka attım adamı o kadar teke. Attım adamı o kadar teke ya.
Ya kanka Arda beni kesti, Arda beni kesti, Arda beni kesti, Arda beni kesti.
Setin burada özürlü. Özürlü kardeşim. Setin burada bak. Söylemek istemiyorum. Gel buraya.
Ya, ya Arda Allah belanı vermesin ya.
Bunlar bilenin almayın şunu.
Ben şuradan...
Ya oğlum, a, oğlum oradaki gökü siz nasıl kaçırdınız? Altını kazdım, altını bile kazdım.
Emo bütün setleri, Emo bütün setleri yere at. Emo bütün setleri yere at.
Kanka ben teke attım. Sonrasında zaten Allah'ıma kavuştum. Adamda öyle bir zırh parçanım var ki yüz elli üç lirayım kanka şu an düşün. Adam kanka
Ya.
Ve nerede?
diye set.
Ya
Oğlum bir madenci
Ha
kanka, kanka.
öldürdüm.
geldiler, geldiler Umut.
Kanka madenci.
Verdim, madenci de verdim. Madenci de verdim.
Madenci çekti.
Abi.
Arkadaşı geldi mi? Emo, Emo burada Emo.
Gelin ben gökü tuttum.
Koş koş.
Gel gel alo. Ya kafanızın etini sikeyim sizi.
Geldik Umut. Ben saldım bunu.
Ya kanka bak, a, gök gök bir fenerle nasıl tek tek adam tek de öldü öldü hadi.
Attım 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 gökü teki. Öldü.
Hayır öldü öldü.
Aldım aldım gökü. Aldım gökü.
Öldü kaç kaç kaç.
Umut, Umut kaç, Umut kaç, Umut kaç.
Kaç Umut kaç, helalsin kaç.
Umut yaptık lan biz.
Çok iyi kestim.
Adam, adam geldi yardım. Help help.
Ben niye geleyim amına koyayım?
Boş ver.
Bende gök var.
Kaç kaç Umut. Umut Gökne, Umut Gökne, Umut Gökne, Umut Gökne.
Madenin olgunluğu iki.
Gel Arda arkandayım, Arda arkandayım. Dön. Aç chest'e, aç chest'e.